Miyiz böyle özel günler? Hani kutlanmadığında, hatırlanmadığında bozulur muyuz?
Yok. Yaşlandım artık. Yok, bozulmam. Bozulmam. Kendi kendime yetmeyi öğrendiğim bir yaştayım. Evet.
Öyle mi?
Evet.
Setler bir yandan yoğun tempodasın. Nasıl geçiyor?
İnci Taneleri devam ediyor. Valla mutluyum. B K M'deyim. Aile bizim ailemiz olsun. Ben orada büyüdüm, yetiştim. Yılmaz abiyle birlikte çalışmak büyük konfor. Çok şey öğreniyoruz orada. Her şey yolunda çalışıyoruz.
Tarzınızı sete diziye göre mi yoksa bu
Tabii tabii. Oyunculuk tarzı yok işte. Rolün tarzı var.
hiç sınır var mı abi? Yapmam dediğin saç.
Yok ya, ne bileyim, rolüne zaten saç çok yok. Ne yapabildiğim kadar. <laughs> Yapabildiğim. Öpüyorum çok.
Peki böyle sizin için özel bir yaş var mıydı? Hep bu yaşta kalsam dediğiniz, sizin için çok anlamlı geçen
Yok, kırklı yaşlar güzel. Kırklı yaşlar güzel. Ne bileyim, kendime yetmeye başladım, kendimi anladım, kendimi sevmeye başladığım yaşlardayım. Teşekkür ediyorum.
otuz yaşlar daha mı zordu sizin için?
E, zordu tabii. Bir sürü zorluklarda büyüdük. Öpüyorum.
İşte Göztepe'yi de soralım. yüzüncü yılı bu yıl neler söylemek istersiniz?
Sonra. Kadın voleybol takımımız şampiyon oldu. Çok mutluyuz. Başkanımız Mehmet Sepil'e özellikle çok teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Futbolda da iyi gidiyoruz. Umarım Avrupa'ya gideriz. Biraz zorlaştı işler ama.
Bayramı da soralım. Plan var mı? Ne yapacak? Çalışacak mısınız yoksa bir tatil planı olacak mı sizin için?
Vallahi herkesin şimdiden, şimdiden herkesin Ramazan bayramını kutluyorum. Mübarek olsun.
Hı hı.
Ee, çalışıyoruz vallahi, şimdilik öyle bir planım yok. Buradayım.
Peki. Günün ilk mesajı kimden geldi? Çok özel değilse doğum günü için.
Kız kardeşim. Öpüyorum.